Öncelikle basın arkadaşlara teşekkür ediyorum. Ve cumartesi anneleri, güzel anneler, yürekten selamlıyorum sizleri. Ben Halil Alpsoy'un en büyük oğluyum. Ve bugün birçok kez gibi her seferinde geldiğimde buraya ve büyük acılarla tekrar geri dönüyoruz. Sadece Mehmet Ağar'ın cezaevinden çıktığı zaman 2-3 kelimesi kafama takıldı benim. Diyor ya, bu devlet yap dedi yaptık, yat dedi yattık, çıkın dedi çıktık. Ve şu an torunumun yanına gidiyorum diyordu. Ve bizim evlatlarımız burada büyüdüler. Peki bu insanların bu kadar acı çekmesine ve bu kadar torunları hatta torunları onu görmek isterken neden torunsuz bıraktınız, dedesiz bıraktınız, ninesiz bıraktınız? Artı ben ufak bir şiir yazdım kendimce. Cumartesi annelerine. Cumartesi anneleri. Adım faili meçhul ve de kayıp. Cumartesi anneleri. Yazın güneşin kavurucu sıcağında, kışın soğuk, yağmur çamur demeden Galatasaray meydanında. Gözleri yaşlı, yürekleri cesur, binbir umut, bir haber bekler sevdiğinden. Farketmiyor artık ya ölü ya da diri. Yeter ki, yeter ki gelsin yiğidin haberi. Cumartesi anneleri, kiminin kucağında babasız bebeleri, kimisi anne, kimisi teyze, hala, abla, ellerinde güzel, yiğit evlatlarının resimleri. Her biri kayıplarının sevgisinin, acının, hasretin, umudun simgesi. Cumartesi anneleri. Onlar için her gün cumartesi. Nur yüzlerinde akar, bitmez, tükenmez gözyaşları. Sevdiklerini geri isterler, fark etmez artık. Ya ölü ya diri. Fırtına yürekli Cumartesi anneleri. Kasım'ım, Halil'im, Hasan'ım, Berfo ninem ve de niceleri.
Ve de niceleri bir mezarı olsun sevdiğinin içinde. Güller, karanfiller su döksün. Sevdiğine okusun Fatiha'yı, Yasin'i. Bir mezarı olsun, bir mezar taşı. Onu arayan bulsun, arayan bulsun. Babam, dedem, ninem, oğlum, torunum unutuldu, unutuldu demesin Cumartesi anneleri. Saygılarımla teşekkür ediyorum.
Halil Alpsoy'un eşi Fikri Alpsoy seslenecek bize. Fikri Alpsoy konuşacak durumda değilim dedi. 95